Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir ilinin Gönen ilçesine yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta olan bir köyümüzdeyiz. Balıkesir Gönen ilinin Keçeler köyündeyiz. Şehir merkezi hemen yanımızda ve burada tam 5 dönüm gerçekten çok güzel özelliklere sahip bir tarlamızın, satılık bir tarlamızın çekimini yapmaya geldik. Şimdi ben kamerayı alayım, birlikte arazimizi incelemeye başlayalım. Şu an bulunduğumuz köy konum, şöyle yakınlaştırayım Keçeler Köyü. Bakın evlerin olduğu yer Keçeler Köyü. Keçeler Köyü'ne bağlı köy ve Gönen merkezin tam ortasında kalan bir alan. Evleri görüyorsunuz. Oldukları yer Gönen merkez. Arazimiz de hemen burası. Çok güzel bir konum ve lokasyonda. Çok güzel özelliklere sahip. Şu an bulunduğumuz yol resmi kadastro yolu. Geçtiğimiz günlerde oldukça fazla yağmur yağmasına rağmen biz çok rahat bir şekilde arazinin yanına kadar aracımızla gelebildik. Zaten şu seraları görüyor musunuz? Seraların yan tarafı asfalt yol. Sadece şu kadar bir alanı toprak yoldan yürüyoruz. Arazimiz tam kare şeklinde. Mısır ekiliymiş, biçmişler. Bakın şu görmüş olduğunuz alan dümdüz bir zemine sahip. Suyumuz mevcut, elektriğimiz mevcut. Bölge toprakları oldukça verimli topraklar. Şu gördüğünüz yer mera alanı, ağaçların olduğu yer. Hemen zaten karşısı da Gönen merkezin çok büyük bir merası. Makinalı tarıma uygun bir alan. Etrafı biraz inceleyelim. Şu asfaltı göstereyim, bakın aracın geçtiği yer asfalt yol. Yan tarafımızda şu an kışlık sebzelerden lahanayı ekmişler. Karşı tarafta seracılık yapıyorlar. Birçok sebze ekiyorlar. Domatesi, biberi, patlıcanı. Özellikle Keçeler patlıcanı çok ünlüdür. Yanımızda bakın şöyle bir hobi bahçesi var. Biraz bu tarafa doğru ilerliyorum ki size orada su kaynaklarını ve elektrik kaynaklarını da göstereceğim. Köyümüz güzel bir köy. Asfalttan Gönen ilçe merkezine gidip gelen servisler de mevcut. Bakın şimdi buraya yapabileceğiniz projeyi size anlatayım. Umarım şu an kameradan gözükür. Kadrajın tam ortasında evi görüyor musunuz? Etrafını çevirmişler, fidanlık yapmışlar ve bağ evi yapmışlar. Bakın aynı proje buraya da yapılabilir. Çünkü resmi kadastro yoluna cephe en az 5 dönüm ve üzeri olması gerekiyor. Bağ projesi adı altında ev yapabilmek için. Elektrik ve suyu burada nasıl kullanacaksınız? Onu da hemen göstereyim. Bakın elektrik direkleri burada var. Bu bölgede trafolar da mevcut oluyor. Çünkü elektrikli su motorları kullanılıyor. Aynen bu şekilde depo sistemiyle siz de suyu depolayabilirsiniz.
Şurada da hemen ağaçların olduğu yer, kavak ağaçlarının olduğu yerde zaten dere. Dereden de şuradan göstereyim ben size su motorunu. O motorlarla suyu da buraya rahatlıkla basabilirsiniz. Şöyle su motorunun yanına gideceğim. Buradan drenajdan suyu çekiyorlar onlar. Siz de aynı drenajı motor kurarak görüyor musunuz? Pancar motoru, bunlar mazotla çalışıyor. Pimaş borularla hemen derede zaten şurası. Oradan da suyu hemen dibi arazinin. Oraya suyu basıp istediğiniz tarım ürününü çok rahat bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Yatırım için de çok uygun bir arazi, çok değerli bir bölge. Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videomuzun altındaki açıklamalar kısmına iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Bizi Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn üzerinden de takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.